Evet, son videoda yine beraberiz. Bu videoda bitirmeye çalışacağız kolimizi. Hızlı gidelim. Samsung Type-C kaliteli bir kabloya benziyor. Orijinal yazmışlar üstüne. Bunları çıkaralım çoğunu. Burada bir tane kutumuz kalmış büyük. Açmaya devam edelim. Evet, on dört dolarlık bir şey, tişörtmüş. on dört dolara nasıl bir tişört çıkacak acaba? Şöyle bir şey çıktı. Devam ediyoruz. Evet, saat çıktı bir tane. Şöyle bir şey. Bir yandan da ürünlere zarar vermemeye çalışıyorum. Bir çeşit duy. Yani bu tarafı bir soketli bir şey. Şöyle bir duy. Bunun ambalajı. Kablosuz bir kulaklık daha.
O kadar uğraştık. İçinden kulaklık parçası sanırım bu. Üzerinde Beats yazıyor.
Beats.
Kulaklık parçası olduğunu tahmin ediyorum.
Beats. React.
Bunun ne olduğunu anlamadım. Hmm. Ne olduğunu hala anlamadım ama üzerinde desenler var. Çiçekler, böcekler, kelebekler. Bilmiyorum videoda gözüküyor mu? Metal bir şey. Evet, kaliteli bir kablo daha. Bayağı kalın. İki, iki tarafı da Type-C. Yani bir tarafı U S B, bir tarafı Type-C değil. İki tarafı da Type-C. Bayağı da ağır bir kablo ve uzun. Garip şekilli bir şey. Metalden bir pipo. Yani pipo olduğunu düşünüyorum. Evet, öyle bir şey. İçine su konuyormuş sanırım. Öyle yazıyor. Devam edelim. Bileklik. İki, ta-, iki tarafta da kullanılabiliyor. İki tarafın deseni farklı. Yani bu bir sanki gene bere gibi duruyor. Kar maskesi ya da o tarz bir şeye benziyor. Anlayamadım. Çok zaman kaybetmek istemiyorum. Devam edelim.
Ee, akıllı evler için bir cihaz. Uluslararası e, I R e, Remote Control, yani uzaktan kontrol edilmesini sağlıyor. Şöyle bir cihaz. Devam ediyoruz. Bir yandan da üstünde yazıyor mu? Yazmıyor. Ne oldu? Nerede kullanıldığını çözemedim ama arkasında bu bir sticker. Yani bir yere yapışıyor. Ağır bir şey. Küçük bir kutu ama ağır. Oo. Bunun içinde bir sürü kolye ucu gibi bir şey var. Yaklaşık beş yüz parça demiş. Küçük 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 kolye uçları. O kadar çok var ki. Üzerinde beş yüz parça çift diyor hatta. Devam ediyoruz. Bakalım. Şöyle bir tişörtümüz var. Evet. Fena değil. Herkesin giyebileceği tarzda bir şey. Şu büyük paketi merak ediyorum. Onu da açayım. Evet, elli dolarlık bir paket daha. elli dolar. Ve üzerine güneş gözlüğü yazıyor. Bu kadar pakette üç dört tane güneş gözlüğü olsa gerek.
on tane vardır.
Oo, farklı bir şey çıktı. Beklediğim, beklediğim güneş gözlüğü değil. <laughs>
Bebek gözlüğü.
Şöyle bir şey, yani çocuklara olur herhalde diye düşünüyorum. dört yüz U V koruması var üzerinde ve adet olarak bayağı fazla var. Rengarenk, şöyle göstereyim. Dağıtmadan koliyi. Yani bu muhtemelen altta bir sıra daha var. Nereden baksanız bir elli tane falan vardır. Devam edelim. Bunları da çıkaralım. Böyle açalım. Oyuncağa benziyor ama. Oo! Michelangelo. Rafael. Bu hangisi? Donatello, Donatello sanırım. Ne kaldı geriye? Leonardo. Çok güzel dört tane.
Da Vinci. Leonardo da Vinci.
dört tane Ninja Kaplumbağalar figürü çıktı.
Leonardo da Vinci. Olabilir.
Evet. Hmm. Tespih gibi bir şey. İçinde de şeyi var. Şöyle göstereyim. Fiyatına bakalım. Oo, otuz beş dolar şu. Demek ki farklı bir şey. Bu şeylerden çok anlamam. Anlayan birilerine göstereceğiz artık. Devam edelim. on dolarlık bir paket. Telefon kabı diyor. Evet, bunun aynısı on bir Pro Max için çıkmıştı daha önce. Ee, <coughs> çok, çok kaliteli bir mıknatıslı şeyi var. Şöyle yapışıyor. Bu sefer de iPhone on iki Pro, on iki ve on iki Pro için çıktı. Bez, sarı siyah bir bez çıktı.
üç yıl garantili hızlı şarj demiş. Sanırım şey, kablosuz şarj. Şöyle bir şey. Evet, bu daha önce gene başka bir şeyde çıkmıştı. Audi için çıkmıştı. Şu anda markası üzerine yazmıyor. Ee, sanırım B M W, B M W diyor, evet. Böyle bir ışık. Kapıları açtığınızda arabada e, yere bir ışık yansıtıyor. Onun ledleri. Bazı ambalajlar zor açılıyor. İçi de boş gibi duruyor ama <laughs> bakalım ne çıkacak. Bir çeşit devre. Gene aynı şekilde devre. Telefon kabı bir tane. Evet, bayağı hızlandık. E, küpe ve yüzük seti. Neyimiz kaldı? Son paketler. E, kablosuz kulaklık çıktı. Şunu açalım önce. Evet, böyle bir şey. Rimel dolduruyorsunuz. Nasıl doluyor içine bilmiyorum. Sonradan doldurulabilen bir şey mi? Onların boş kapları ve son paketimiz.
Evet, bugünkü videomuz da burada tamamlanmış oldu. Ne olduğunu anlamadığım bir şey çıktı. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Bu arada bunu da açayım ama ne olduğunu anlamadım. O yüzden daha sonra anlarsak açıklarız. <laughs> Görüşmek üzere.